Sevgili dostlar, bugün büyük ustamız Rıfat Ilgaz'ın Hababam sınıfının değerli kaleminin otuz ikinci yıl dönümü, ölüm yıl dönümü. Ve bir de yanımda gerçekten çok değer verdiğim bir kalem daha var. Sevgili arkadaşım, dostum, bana çok değerli kitabını armağan etmek için getirmiş bulunan sevgili Mehmet Cemil Cömert. İşte bu ustanın, Rıfat Ilgaz Usta'nın bu ölüm yıl dönümünde bir değerli kalemimizi birlikte burada görmek benim için ayrı bir bahtiyarlık.
O şeref bendenize ait hocam.
Hoş geldiniz sevgili Mehmet Cemil Cömert.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim hocam.
Bana biraz kitabınızdan bahseder misiniz? Buradaki o güzel duygularınızdan bahseder misiniz?
Ee, Kendimi şöyle takdim edeyim hocam.
Buyurun.
Şanlıurfalı e, klasik Türk şiiri hakkında Şanlıurfa'da Edessa T V isimli bir televizyon kanalında şiir ve edebiyat programı sundum. Divan şiiri hakkında.
Evet.
İlk kitabımı iki bin sekiz senesinde çıkarttım.
Evet.
Allah e, kısmet etti. İkinci kitabı on yedi yıl aradan sonra çıkarttım. E, Şanlıurfa Şairler ve Bestekarlar Derneği'nin hem kurucu üyeliğini ve başkanlığını yaptım. Aynı zamanda Şanlıurfa Şehir Tiyatrosu'nda sevgili sanat yönetmenimiz Abdülkadir Kırıcı Hoca'dan e, drama ve diksiyon dersi aldım. Sanatın içerisinde her türlü insana e, ışık tutan cinsten e, kaleme alan şairlerin şiirlerinin izahı hakkında bir televizyon programı sundum.
Evet.
Klasik Türk şiiri çapında. E, üniversitede gençler bilirler. Divan edebiyatı dediğimiz.
Evet.
Hatta e, Hababam sınıfında da e, Rasih'in beyti okunmuştur.
Evet.
E, Süzme çeşmin gelmesin müjgan müjgan üstüne, vurma zahmı sineme pikan pikan üstüne.
Evet.
Bu gibi şiirlerin e, Türkçeyi Türkçe'ye tercüme ettiğim bir şiir ve edebiyat programı sundum.
Evet.
E, bendenizi böylesine güzel bir e, programa konuk ettiğiniz için ne kadar bahtiyar olduğumu da anlatamam.
Programdan ziyade üstadım, bugün benim konuğumsunuz.
Evet.
Benim için de o bakımdan çok değerli bir ziyaretiniz var. Bu kaçıncı kitabınız oluyor?
E, on yedi yıllardan sonra e, takriben e, ikinci kitap.
İkinci kitap ve Duygularım Cömertçe diye bir başlık koymuşsunuz.
Hı hı. Evet.
Bu arada Rıfat Ilgaz hocamıza da bir atıf yaptık.
Evet.
O güzel eserin içinde de hakikaten divan edebiyatına da e, edebiyat dersinde yanılmıyorsam Türkçe dersinde yer vermesi o kişiliğimizi, ulusal kişiliğimizi, ulusal kültürümüzü kaybetmeyelim diye bence vermiş olduğu çok değerli bir mesajdı.
Evet. Aha.
Duygularını cömertçe derken bu şiir kitabında e, o duygular sizi nasıl bu kitabı oluşturmaya yöneltti?
Evet.
Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Şöyle bir konu var hocam. Takriben e, şairler yaşamadığı şiir, yaşamadıklarını kaleme almazlar. Benim şöyle bir e, özelliğim, niteliğim diyeceğim. Kendim anlatmayı da sevmem bu arada.
Evet, estağfurullah.
E, ben yaşadıklarımı önceden kaleme almışım. Kitabı okuyunca e, çok daha iyi bunu ben şahsım gayet yakinen anladım yani. E, gerek e, aşk konusunda e, ve gerekse sosyal çevrelerde, yani bazı şairler yaşadıklarını kaleme alır.
Evet.
Yaşadıktan sonra kaleme alırlar. Merhum İstiklal Marşı şairi e, Mehmet Akif Ersoy'a soruyorlar. Üstad diyorlar, yeni bir İstiklal Marşı yazacak mısın? Üstadın cevabı şu: Allah bir daha bu millete İstiklal Harbi yaşatmasın.
Yaşatmaz. Tabii. Gayet
Ben nacizane olarak bazı şairler yaşadıklarını yazar. Ben yazdığımı yaşayan şairlerden biriyim.
çok enteresan. Ben de bu vesileyle aynı zamanda edebiyat mezunuyum. Kadıköy Maarif Koleji'nden.
Evet.
E, kendi edebiyat öğretmenimi Nedime Erşan'ı da sayenizde tekrar anma ihtiyacını hissettim. Bütün edebiyat hocalarımıza da, Türkçe hocalarımıza da, o gönüllerimizde hala yaşadıklarını düşündüğümüz hocalarımıza da buradan bol bol rahmet gönderelim. E, ışıklar içinde uyusunlar, mekanları cennet olsun.
Mekanları cennet olsun.
E, izin verir misiniz bu güzel kitabınızı benim için bir imzalarsanız ben bunu en değerli köşemde saklayacağım.
Tabii. E, şeref duyarım hocam. sıfır yedi sıfır yedi.
Evet. Güzel bir Temmuz günündeyiz. Ve üstadım, bu kısa ama çok güzel sohbetimizi buradaki bir şiirinizle bizzat sizin sesinizden değerlendirebilir miyim? Hangisini arzu edersiniz üstadım?
E, şu anda e, Besteye dönüşen bir şiirim var.
Evet.
Az önce e, yaşadıklarını kaleme, bazı şairler yaşamadıklar, yaşadıklarını kaleme alır. Ben e, yazdığımı
Yaşıyorsunuz.
yaşamışım. Maalesef diyorum. E,
Enteresan.
beni böyle bırakıp da gidersen sakın ola geri dönme tanımam. Hatırıma kibrit çakıp yakarsan sakın ola feryat etme tanımam. Tanımam can verip ölsen kapımda, tanımam gün gelip çıksan karşımda, tanımam bir daha olmam farkında, silerim zihnimden seni tanımam. Yıllar öncesine döndürsem bile, maziyi önüme getirsem bile, bana kıyameti bildirsen bile, ümitlenme seni artık tanımam. Hasretimle günden güne erirsen, yüreğini bin parçaya bölürsen, belki diye ötelerden gelirsen, sakın ola ümitlenme tanımam. Bu şiir e, sevgili Vahdet Güney tarafından bestelendi, yani onu e, dile getirmek istedim.
Evet. Çok güzel sözleri var ama çok anlamlı sözleri var. İnsanın hakikaten yüreğine kadar iniyor. Ee, çok teşekkür ediyorum. Özellikle başta değerli Rıfat Ilgaz hocamız, keza bize bu filmleri kazandıran değerli ustam Ertem Eğilmez ve Hababam Sınıfı filmlerine emeği geçen bütün sanatçı arkadaşlarım adına ben Ergun Sözen olarak sizlere gönülden teşekkür ediyorum ve sizin gibi sanatçı dostlarımızın sonuna kadar yanında olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ne mutlu bizlere. Çok teşekkür ediyorum.
O şeref bendenize ait.
Evet sevgili dostlar, duygularım cömertçe. Mehmet Cemil Cömert. Bu kitabın kapağını açmak için sizleri davet ediyorum. Hep beraber onun duygularını paylaşabilirsek ne mutlu bizlere.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.